Yani öyle bir özel bir hikayem yok. Ya benim eskiden beri öyle bir hayalim vardı. Her çalışanın hayali vardır ya, hani bir emekli olduğu zaman toprak, işte bir affedersiniz hayvan, ufak bir yer. Hayalimiz gerçekleşti yani, Allah'tan annemden kaldı burası. E, abim de bana kıyak yaptı. Dedi gel sen de kendine burada bir yer. Zorla yaptım ben bu odayı. Bir odadır. Çok böyle herkes burayı şey zannediyor, kafe zannediyor. Antakya'da okuduk liseyi falan. Sonra işte bir dönem burada yedek öğretmenlik yaptım. Burada bir Mamıka diye bir yer var. Gazi Üniversitesi çalıştım. Ha, önce Aselsan'dı, sonra Gazi Üniversitesi, Kastamonu Sağlık Yüksekokulu, Mersin Üniversitesi. Hep memurduk yani. O kravat var yani pranga gibi. Böyle insanı bağlıyor, efendi oluyorsun amirlerine, üstlerine karşı. E şimdilik üç buçuk dört sene oldu emekli olalı. Sürekli benim hayalim savurdu. E kendimi buraya attım. Zaten buranın çocuğuyuz ve hep akrabayız buralarda. Şimdilik böyle doğaçlama gidiyor yani, yoksa hiç özellikle aman şu yapsın da bu gelsin beğensin değil. Benim kendi zevkim bu yani. Seviyorum ben öyle. Böyle çıplak oturmayı sevmiyorum. İlla bir şeyler yapacağım. Boya, her şey boya. Hiçbir zaman böyle şurada şu masa siyah beyaz oturmadım. Hemen boyadım. Çok böyle herkes burayı şey zannediyor, kafe zannediyor. Her geçen duruyor. Önce bir bakıyor, ısınırsa bana geliyor. Yoksa şey yaparsa, beğenmese tipimi gelmiyor. Geçen kaymakam gönderdi şey. Hemen ruhsat vereyim orayı kafe yapsın diye. Yok dedim, benim parayla pulla işim olmaz. Şimdi size bunu ikram ediyorum. Ne kadar hoş. Para işi girerse işin içinde yok bardak eğri, yok bardak kirli şey eğri. Dayım bana bir numara yok, hepsi bu yani. Yoksa hepsi varoş, hiçbir maddi değeri yok. Bir tek şunu yeğenim hediye etmişti bana, aborjindi, ben maviye boyadım. Yoksa hepsi çöpten topladığım şeyler yani. Ya Bruce Lee olayı şöyle, kavgasında gürültüsünde değilim ben. Ya çok estetik bir insan. Yani Allah öyle bir fizik vermiş ki ya çok estetik. Yani paldır küldür kavgasında değilim. Asla şiddet şeyinde değilim. Çok estetik. Bak şey aynı şekilde Michael Jackson'ı da severim. Yani çok estetikti adamlar ya. Böyle hareketler, böyle yani olağanüstü insanlar. Müslüm olayı abimden dolayı. Ben e, lise zamanları, aşk zamanları Ferdiciydim. Sonra abimden dolayı Müslüm'le tanıştık, bilmem ne oldu. Müslümcü olduk. Allah için de çok mükemmel sesi var yani.
altmış bir yaşındayım. İnan ki dün gibi. Şöyle arkaya dönüp baktığım zaman ne ara geçti ya. Yani şimdi inan ki bazen bir saat geçmiyor. Ya bir saat hani bir şey olacak, bekliyorsun bankaya git bir şey. Bir saat geçmiyor. Ama şöyle dönüp baktığım zaman altmış sene geçmiş. Babam elli yaşında emekli oldu diyordum ya baba tamam artık yani kendi hayalimde artık yani yol. Ya öyle geliyordu bize. Şimdi biz altmış bire geldik. Hala hayallerimiz var. Gömlek arıyoruz, saçımızı taramaya çalışıyoruz. Bu saçlar taranmıyor da. Yani hayallerimiz var, bitmiyor. doksana kadar da bitmiyor. Babam geçen sene rahmetli oldu, doksan beş falan. Son nefesine kadar hala yaşamak istiyor. Demek ki yani insanda bitmiyor o olay. Vallahi mutluluğun resmini artık çizemiyorum. Mutluyum herhalde, bilmiyorum. Bazen de bıkıyorum. Bak eskiden var ya, güneş hayatta üstüme doğmadı benim. Her zaman yani sabahın erken beşte, altıda ayaktaydım. Şimdi öyle tembel olmuşum ki. Saat on oluyor, bakıyorum şöyle on bir. Çıkmıyorum. Bazen çıkmıyorum dışarıya, yani buraya.